Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda kendi tarlamın içindeyim. Görüldüğü gibi pamuğu bakıyorum. Pamuk toğur güzel pamukta. Ama yaprakları sırf böyle kırmızı kırmızı oldu. Yani güzel yerdeki pamuklar yani yaprakları sırf böyle kırmızı kırmızı. Yani toğur var. Görüldüğü gibi toğur kuvvetli. Maşallah subhanallah. Toğur var. İşte mesela şunda bile dünya bir tane toğur var. Şunda da baksana. Takır takır sırf şey var. Toğur var. Evet. Yalnız kırmızı kırmızı oldu. Bak böyle kırmızı kırmızı. Tepelerinde de fazla öyle çiçek gözükmüyor artık. Çiçeği bitirmiş, dara bitirmiş, şeyi dönmüş garip. Koza yani, koza büyütme yani dönmüş yani. Ama böyle kırmızı kırmızı hayret ettim yani. Neden böyle kızarmış yani? Attığım bir ilaç mı dokundu acaba? Bilemedim ki. Hayret bir şey. Kırmızı kırmızı. Allah Allah. Hı. Erken gocume girmiş sanki pamuk. Potasyum falan da atmadım. Ama darakların çoğunu yani besleyememiş. Yukarıda küçük darakları besleyememiş. Sırf sarı sarı görüldüğü gibi sarı sarı böyle yani döküyor yani. Yani tepe tarakları bunlar yani. Tepedeki taraklar yani görüldüğü gibi. Buralar şimdi böyle sarı sarı görüldüğü gibi pamuk darak var. Şey var yani. Kozak var yani. Kozak var. Kozaktan yana yani pamuğun yani yapabileceği kozak var. Ondan yana bir şey değil ama bu kızarması hayret ettim. Kızarmasına hayret ettim. Niye böyle kızarıyor pamuk? Attım bir ilaç. Bir ilaç mı yapıyor? Niye yapıyor? Böcü börtü yok. Görüldüğü gibi hiç öyle fazla bir şey yok. Hafif biraz bir şey var. Yeşil sinek var. Onu da 2-3 gün sonra yine bir ilaç atarım. O da kaybolur zaten. Başka bir şey yok yani. Sulucam yakın yani. Bir sinek ilacı atarım, o biter. Görüldüğü gibi bak sırf kırmızı kırmızı bak.
Hayret. Ben bir şey anlayamadım şimdi bu durumdan. Ama şimdi orası öyle çora meyilli yer var. Çora meyilli yerde yok. Mesela bak. Burada mesela bak çora meyilli yer bak. Heh, çorakısı yer bak. Maşallah yani kozak güzel. Görüldüğü gibi. Kozak güzel. Ama burada yok bak. Bu çora meyilli yerde yok. O kırmızılık burada yok. Çora meyilli olduğu yer olan yerde biraz da buranın pamuğu geç çıktı biliyor musun benim? Onun için çiçek de biraz fazla yani. Çiçek de var ama maşallah şey tutup duruyor yani. Kozak da yani var yani. Kozak da yani tutup duru. Görüldüğü gibi. Buna çorak yerde pamuk bunlar. Görüldüğü gibi işte kim yerde pamuk var, kim yerde pamuk yok ama bayağı bildin tutan da yani güzel tutup duruyor yani. Kozak güzel ama o yerdeki o kırmızılığı anlayamadım. Neyin nesi neyin fesi bilemedim. Kıpkırmızı. Pamuğun yani yaprakları yani görüldüğü gibi yani kıpkırmızı yani. Ama çorakımsı yerde yok. Buralar bak çorakımsı yer bak. Buralarda yok bak. Şimdi bak gidiyorum bak yan yan bak. O güzel yere gidiyorum. Bak hafif hafif bak başladı bak. Bak sağlam yere gittikçe bak hafif hafif bak başlıyor bak. Bak kırmızılık bak. Evet bak. Bak sağlam yere bak gittikçe bak. Şeylik başlıyor bak. Kırmızılık başlıyor. Yalnız kırmızılık alt dallanda ikseri. Görüldüğü gibi alt dallanda. Evet. Görüldüğü gibi alt dallandı kırmızılık. Allah Allah. Ben anlayamadım valla. Evet. Kırmızılık alt dallandı. Görüldüğü gibi. Evet. Kırmızılık böyle alt dallandı. Ya anlayamadım. Ben bir şey diyemeyeceğim yani şu duruma. Bilemiyorum neden oldu. Evet, bir Mankenahmet versiyonunda izlediniz. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.